Yapıştırdım ya.
İhsan tamam mı? Ayırdın mı atacaklarını?
Tamam tamam ayırıyorum Sevinç, tamam.
İhsan ne yapıyorsun sen öyle?
Yapamıyorum Sevinç, hiçbirini atamıyorum ya.
Neden?
Hepsi Gültepe'deki dükkandan kalma şeyler. Hepsinin anısı var bende. Şuna bakar mısın? Benim ilk veresiye defterim. Ah ah. İşte benim mesleki başarım bu sayfalarda gizli.
İhsan bu defter boş.
Biz ne dedik? Ben mesleki başarımı veresiye iş yapmamaya borçluyum.
Söz, sana yeni bir veresiye defteri alacağım İhsan. Mesleki başarılarını onunla paylaşırsın.
Ya
Hadi at şunları.
Sevinç bakar mısın? Bak bak. Bu benim ilk yaktığım gömlek. Hatıra diye saklamışım.
Eminim gömleğin sahibinin sende kalmasına bir itirazı olmamıştır. Hadi vedalaşın bakalım.
Bay bay.
Bakalım başka hangi hatıralarım var?
Sevinç bakar mısın? Dükkanın duvarına astığım ilk fiyat listesi.
Çok hoş. At gitsin.
Nasıl atarım Sevinç? Bunun benim için manevi değeri çok büyük. Dinlesene şunu bak. Gömlek 5000 lira. Pantolon 7500 lira. Takım elbise 15.000 lira. Kravat 3000 lira.
İhsan biraz daha devam edersen ağlayacağım.
Yapma Sevinç, gözünü bari onu atma Sevinç, ne olur ya. O şey gibi yani eski bir arkadaş gibi o, ne olur.
İhsan artık arkadaşını bu evden taşıma zamanı geldi. Bu arada diğer arkadaşlarına da veda etsen iyi olur.
Tamam tamam bakarım tamam. Ya Sevinç yapamıyorum, hiçbirini atamıyorum bunların ben ya. Da bir dakika, aklıma bir şey geldi. Atacağım söz ama bir şartla.
Neymiş o?
Sen de bana günlüğünü okutturacaksın.
İhsan bu konu dün gece kapandı sanıyorum.
Hayır efendim, dün gece kapanan tek şey senin gözlerindi. Ben sabaha kadar gözümü kırpmadım.
E tabi sürekli benim komodinime yapacağın çıkartma harekatlarını planlamakla meşguldün.
Tamam bir dakika. Sana mantıklı bir teklifte bulunacağım şimdi. Ben senin günlüğünü okuyayım, sen de benim günlüğümü oku.
Senin günlüğün yok ki.
Var, bugünden itibaren var. Bugün yazmaya başlayacağım.
Hayır İhsan.
Sevinç, o zaman veresiye defterimi oku.
İhsan bu günlüğü okumak senin için neden bu kadar önemli?
Çünkü onun içinde benim okumamı istemediğin bir şey var.
Saçmalama İhsan. Bana güveneceğini biliyorsun. Ben de sana güveniyorum. Ve sana ne kadar güvendiğimi göstermek için şimdi derneğe gidiyorum. Ve de günlüğümü komodinde bırakıyorum.
Hangi çekmecede?
Okumayacağına söz ver.
Sevinç, bana güveniyor olsaydın söz vermemi beklemezdin.
Biliyorum. Bana güveniyor olsaydın, bana güvenmen konusunda sana güvenmem için söz vermekten korkmazdın.
Öyle mi? Eğer sen bana söylediğin kadar güveniyor olsaydın, güvendiğini söyledikten sonra bana güvenmen için sana güvendiğim konusunda bana söz verdirtmeye kalkmazdın. Buyurun, top sende.
Günlüğümden uzak dur İhsan. Şut ve gol. Hoş geldiniz İrfan Bey.
Hoş bulduk İhsan Bey. Ha, pardon efendim, ben yani kapıyı eşinizin açacağını düşünmüştüm. O yüzden ağzımdan aniden fışkırıverdi.
<laughs> Buyurun içeri geçin.
Sevinç Hanım merhabalar. Pardon efendim, ben eşinizin kapıyı açacağını düşündüğüm için şimdi iyice bocaladım. Ben yani orada oturanın sizin değil eşinizin olacağını düşündüm öyle bir ara.
Hiç telaş etme İrfan, evde karıştıracağım başka kimse kalmadı.
Niye? Menekşe yok mu? <laughs>
Kolay gelsin İrfan Bey, elinizdeki kutu ne?
Ha sormayın efendim. Dün ben sizin bugün temizlik yapacağınızı öğrendim ya. Herhalde öyle kendimi şartlamış olmalıyım ki bu sabah kalktım baktım etrafım eski püskü bir yığın gereksiz şeyle dolu.
Neden? Erzincan'dan akrabaların mı geldi?
Aman İhsan Bey, ben uyku sersemi yeğenlerimden bir tanesini çöpe atmış olmayayım.
Bravo İrfan Bey. Bak İhsan, İrfan Bey eskileri atmakta hiç zorlanmamış.
Aa tabii tabii. Hatta geçerken uğrayayım sizinkileri de alayım hepsini beraber atayım istedim.
Sağ olun İrfan Bey. İhsan, atılacak olanları İrfan Bey'in kutusuna, atamadıklarını da o kutuya koy.
Sonra?
Sonra o iki kutuyu da yok et.
Evet. Nihayet yalnız kalabildik.
İrfan, otursana şöyle. Sana bir şey soracağım ya. Evlilikle ilgili.
Çok duygulandım. Fakat beyefendi siz evlisiniz. <laughs> Nasıl ince bir espri oldu öyle değil mi? <laughs>
İnceldiği yerden kopsun İrfan. Bir evlilikte en önemli şey nedir?
Vallahi sağlıklı bir aganigi maganigi.
Evet. Peki ikinci önemli şey nedir?
Muhabbet.
Neden?
E çünkü sağlıklı bir muhabbet olunca aganigi maganigi arkasından nasılsa gelir. <laughs> Beyefendi ben neler söylüyorum. Açık saçık espriler yapıyorum. Ben iyice sapıttım. <laughs>
Sen sapıtmadın İrfan. Zaten sapıktın. Sapıklığına bir de aganigisel bir boyut ekledin. Üçüncü önemli şey nedir peki? Çiftlerin birbirine güvenmesi, birbirinden bir şey saklamaması. Ne bileyim ilk ona girmez mi?
Girer. Ha, beyefendi zorlarsanız ilk 8'e bile girer.
Bütün duymak istediğim buydu.
Azizim, sizin bu sorunuz bana Oxford Üniversitesi yıllarımdaki kapı komşum olan Wilfred amcayı hatırlattı.
Wilfred.
Wilfred Cunningham.
Belki duymuşsunuzdur. Bizim 70'lik Wilfred amca tuttu 20'lik Susan'la evlendi. Susan da taş gibi kızdı azizim, taş. Fakat bütün mahalle, efendime söyleyeyim, Susan'ın Wilfred amcanın parası için onunla evlendiği, esasında genç bir aşığı olduğu ve her gün postacı vasıtasıyla bu aşığıyla mektuplaştıkları dedikodusuyla çalkalandı. Ama Wilfred amca hiç bu dedikodulara kulak asmadı ve Susan'ı her zaman sevdi. Susan da tabii kendisini karşılıksız bırakmadı. Ne yaptı bilin bakalım. Nereden bileceksiniz? Susan Richard'la kaçtı. Ya hangi Richard tahmin edin beyefendi? Tabii ki tahmin edemezsiniz. Ben söyleyeyim azizim. Postacı Richard. <laughs>
Harika hikaye, çok güzel.
Yani en çok istek alan anılarımdan biridir. <laughs> Beyefendi o ne?
Günlük.
Ben geldim.
Aa Sevinç.
Aceleden dosyayı unutmuşum.
İşte aldım gitti, tamam. Hadi güle güle karıcığım.
Bu kutuları atmadın mı hala?
Bu kutuları cazı.
Aman siz zahmet etmeyin beyefendi, ben atarım.
Atamazsın.
Atamaz olur muyum canım?
Atamazsın.
Burada 3 tane kutu. Siz de beni iyice kuvvetsiz zannettiniz.
İrfan atamazsın. Bekle sen, hadi Sevincim.
Hadi bakalım.
İrfan dur İrfan.
Allah'a ısmarladık.
İrfan dur İrfan dur.
İhsan,
Evet.
suç işlemiş gibi bir halin var.
Yok ya, suç falan işlemedim. İç çamaşırım sıkıyor.
Yoksa günlüğümü mü okudun?
Oku, yemin ederim okumadım seni. Tek kelimesini bile okumadım. Hadi Sevinç, Yardım Derneği'ne gecikiyorsun hadi.
Niye gecikiyorum?
Gecikiyorsun, adı üstünde Yardım Derneği. İnsanlar sen yardım edesin diye seni bekliyor. Sen burada oturmuş oğlan, hadi Sevinç. Git yardım et hadi.
İnsan karısını böyle mi uğurlar? En azından bir öpücük hak etmedim.
Öpücü al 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 öpücü. Oldu mu? Hadi hadi.
Oldu İhsan, pırıl pırıl oldu. Kendimi bulaşık makinesine kafamı sokmuş gibi hissettim.
Hadi hadi Sevincim, hadi güle güle hadi.
Ama affedersiniz efendim, kusura bakmayın, bütün kabahat bende. Surat yaptım, selektör yapmadım.
Neler oluyor İhsan?